Elişa, Rabbin sözüne kulak verin dedi. Rab diyor ki, yarın bu saatlerde Samiriye kapısında bir sea ince un da iki sea arpa da birer şekele satılacak. Kralın özel yardımcısı olan komutan, Tanrı adamına, Rab göklerin kapaklarını açsa bile olacak şey değil bu dedi. Elişa, sen her şeyi gözlerine göreceksin ama onlardan hiçbir şey yiyemeyeceksin diye karşılık verdi. Kuşatmanın kaldırılması. Kent kapısının girişinde deri hastalığına yakalanmış dört adam vardı. Birbirlerine, ne diye ölene dek burada kalalım diyorlardı. Kente girelim desek orada kıtlık var, ölürüz. Burada kalsak da öleceğiz. Bari gidip Aram ordugahına teslim olalım. Canımızı bağışlarlarsa yaşarız, öldürürlerse de öldürsünler. Akşam karanlığında kalkıp Aram ordugahına doğru gittiler. Ordugaha yaklaştıklarında orada kimseyi göremediler. Çünkü Rab, Aram ordugahında savaş arabalarıyla, atlarıyla yaklaşan büyük bir ordunun çıkardığı seslerin duyulmasını sağlamıştı. Aramlar da birbirlerine, bakın İsrail kralı bize saldırmak için Hitit ve Mısır krallarını kiralamış demişlerdi. Böylece gün batarken çadırlarını, atlarını, eşeklerini bırakıp kaçmışlar, canlarını kurtarmak için ordugahı olduğu gibi bırakmışlardı. Deri hastalığına yakalanmış adamlar ordugaha varıp çadırlarının birine girdiler. Yiyip içtikten sonra oradaki altın, gümüş ve giysileri götürüp gizlediler. Sonra dönüp başka bir çadıra girdiler. Orada bulduklarını da götürüp gizlediler. Ardından birbirlerine, yaptığımız doğru değil dediler. Bugün müjde günü, oysa biz susuyoruz. Gün doğuncaya kadar beklersek cezaya çarptırılacağımız kesin. Hadi saraya gidip durumu bildirelim. Böylece gidip kent kapısındaki nöbetçilere seslendiler. Aram ordugahına gittik dediler. Hiç kimseyi göremedik, ne de bir insan sesi duyduk. Yalnızca bağlı atlar, eşekler vardı. Çadırları da olduğu gibi bırakıp gitmişler. Kapı nöbetçileri haberi duyurdu. Haber kralın sarayına ulaştırıldı. Kral gece kalkıp görevlilerine, Aramların ne tasarladığını size söyleyeyim dedi. Aç kaldığımızı biliyorlar. Onun için ordugahlarını bırakıp kırda gizlenmişler. Kentin dışına çıktığımızda bizi canlı yakalayıp kenti ele geçirmeyi düşünüyorlar. Görevlilerden biri, kentte kalan beş atla birkaç adam gönderelim. O zaman durumu anlarız dedi. Nasıl olsa gidecek olanlar da burada, kentte kalan nice İsrailli gibi ölüme mahkum. Adamlar yanlarına iki atlı araba aldılar. Kral, gidin ne olduğunu öğrenin diyerek onları Aram ordusunun ardından gönderdi. Adamlar, Şeria Irmağı'na kadar Aram ordusunu izlediler. Yol baştan sona kadar Aramlıların kaçarken attıkları giysi ve eşyalarla doluydu. Haberciler dönüp krala durumu bildirdiler. Bunun üzerine halk kentten çıkıp Aram ordugahını yağmaladı. Rabbin dediği gibi bir sea ince unun da iki sea arpanın da fiyatı bir şekele düştü.
Kral özel yardımcısı olan komutanı kentin kapısında bırakmıştı. Halk onu kapının ağzında çiğneyerek öldürdü. Kral Elişa'nın evine gittiğinde Tanrı adamı ona olacakları önceden bildirmişti. Her şey Tanrı adamının krala dediği gibi oldu. Yarın bu saatlerde Samiriye kapısında bir sea ince un da iki sea arpa da birer şekele satılacak demişti. Komutan da Tanrı adamına şöyle karşılık vermişti. Rab göklerin kapaklarını açsa bile olacak şey değil bu. Elişa, sen her şeyi gözlerine görecek ama onlardan hiçbir şey yiyemeyeceksin demişti. Tam dediği gibi oldu. Komutan kentin kapısında halk tarafından çiğnenerek öldü.